Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle herkesin bayramını kutlamak istiyorum. Kurban Bayramımız kutlu olsun. Bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günündeyiz. Yani hangi gün? Cumartesi günü. Ee, bir artı birimiz geldi. Olarak onun dışında banner'ımız Hex ve Zaris. Normalde ben Hex ve Zaris banner'ını da açmak istiyordum. Hex'i A üç yapmak için. Ee, summonlarımızı. Ama bir artı birin geleceğini görünce Hex'in de yakın zamanda bir şey gelecek. Ee, şu bence yok. Ne? Awakening Shop'a Soulstone'u gelecek. Hex Soulstone'u. Ee, o yüzden bir artı birde açacağız yine muhtemelen. Şu an pitimiz uzak olması lazım. Aynen Lord Phineas almıştık en son. Ee, bakalım. Umarım erken görürüz bir artı bir pitimizi. Ee, elmasımız yine bir tane Content Creator Billboard ödülümüz geldi. O yüzden biraz yine arttı. yirmi dört K'ya kadar çıkardık. yetmişte normal summon'ımız var. Bakalım. Ee, umarım dediğim gibi erken patlatırız pitiyi. Erken patlatırsak bizim işimize çok gelir. Belki, e, Hex'e de biraz açabilirim. Emin değilim. Bakalım. Yavaş yavaş başlayalım. Acaba ilk baştaki X'e mi açsak? Ee, ama Spirit Altar galiba yedi puandı. yedi K puandı. O yüzden direkt bir artı birde aynen bir artı bir yeterli ya. iki x açmamıza gerek yok. Burada şansımızı deneyelim. Belki erken patlar. Haydi bakalım. ellinci summon şu anlık Ego göremedik. Bakalım. Hadi be, çok zorlama ya. İlla sona kadar gitmek zorunda mısın kralı? Ben ederim oyun hiçbir şey biriktirmemize izin vermiyor ya. Bütün etkinlikleri böyle sırayla getiriyor. Ah güzel. En azından yüz yirmide falan aldık. Ha, ha, bir altmış zaman falan kurtardık muhtemelen. <clears throat> Bakalım bir artı birimiz ne geliyor?
Hop. Artemis çok iyi, harika, mükemmel. Dünyanın en iyi karakteri. Artı birimiz ne? Razak. Dünyanın en iyi bir artı birini aldık. Çok iyi. İki tane Dust'ımız oldu. Bayağı güzel. İşimize yarar bu karakterler çok. Ulan oyun ya. Hemen şuradan bir satalım. Razam zaten A beş. Razak nerede? Ha, alamadık ki karakteri daha. Artemis'in de Awaken'ları hiç önemli değil. O yüzden Awaken basmam ona. Şu an iki tane dediğim gibi, e, Dust almış olduk. Buradan hemen satalım. Bu bir. Neredesin kral? Artemis. Artemis'in cidden çok kötü Awaken'ları. Yani karakter olarak zaten çok işlevsel bir karakter değil tabii ama e, A biri mesela ultisi sırasındaki crit rate'i yüzde elli arttırıyor ama karakteri, yani karakterin dizaynı bir garip zaten. Yani ultisini bastığınızda hasar veriyor ama normalde healer karakter falan gibi bir durumu var. Böyle bir garip şeyleri var yani. Ultisini bastığınızda moblara hasar veriyor. Ultisini basmadığınızda gidiyor heal veriyor falan. O yüzden böyle garip bir dizaynı olduğu için e, Awaken'ları da bir oradan bir oradan vermeye çalışılınca çok, e, böyle garip bir karakter oluyor. O yüzden hiç tabii çok böyle balina değilseniz bu <laughs> karakterin Awaken'larını hiç basmanıza gerek yok. Arada sırada anti, e, heal lazım olduğunda kullanıyorsunuz şu ara. Tabii ileride bir güncelleme gelir, değişir. O zaman pişman oluruz, onu bilemem. Ama yakın zamanda böyle bir şey gözükmüyor. Böyle bir artı bir summonlarımız Spirit Altar yedi K oldu mu? Olmamış. Şey geldi mi peki? Ee, Divine gelmemiş. Biraz daha açmam lazım o zaman. iki x'de açalım. Belki bir Lego daha görürüz. Yanlışlıkla manlışlıkla. yedi K puandaki iki tane e, skill kristal almam lazım. Çünkü Yuri'yi skill'lerini fullleyip kullanmam gerekiyor arenada. Bu arena güncellemesinden sonra, e, ne kadar yüksekte bitirirseniz artık o kadar daha değerli. O yüzden bütün takımları güçlendirmeye çalışıyorum arenada. O yüzden Yuri'nin skill'lerinin fullenmesi de önemli şu anlık benim için.
Tabii Lego göremedik ama puanları tamamladık. Piti'yi de ilerletmiş olduk bir yandan. Ee, yirmi K summon'la <clears throat> hallettik. yetmiş tane mavi harcadık. Bir de zaten başlangıçta yirmi dört K elmasımız vardı. Bir beş K'da elmas harcamış olduk. Güzel. O kadar da şey değil, sıkıntı değil bir artı bir için. Ama tabii çıkan karakterler direkt işe yaramaz karakter olduğu için Dust'a çevirdik. Daha iyi şeyler çıkabilirdi bence tabii ki. <clears throat> Burada bu arada bir tane daha Dust'ımız var normalde bu Kong'u aldığımız için. Ama, e, bu Anniversary'nin etkinliği geldiğinde zaten bir tane, e, Reset Book vereceklerini açıkladılar. E, o, orada bir bakacağım eğer Kong'umda. Gerçi videoda göstermiştim ya. Bu Wukong'un etkinliği geldiği videoda geçen en eski Wukong etkinliği geldiğinde ne aldığımıza bakmıştım. Sanki orada, e, hiç Soulstone basmadan A beş yapmıştık. O yüzden aslında tutmanın çok bir anlamı yok şu an. Ama acelesi de yok Dust'a çevirmenin. O yüzden, e, bu, bu geldiğinde kesin olarak bakacağım. E, eğer içinde Soulstone varsa, e, ona göre bir yol belirleyeceğim. Ama şu anlık ilk, e, Reset Book geldiğinde Lust'a basacağım bu Reset Book'u. E, çünkü bu karakterin içinde galiba iki tane Unpolished, bir tane büyük Soulstone olabilir. Veya iki tane büyük Soulstone, bir tane Unpolished olabilir. E, onu tam hatırlamıyorum. Ona bakmam lazım. Muhtemelen bir tane büyük, iki tane küçük var. E, Lust'u da şu an çok tabii kullanmıyorum. Belki, e, basacak başka karakterler buluruz. Bir kere tabii içindeki büyük Soulstone'u kesin almak lazım. E, onunla işte belki Ingrid'i, e, A beş yaparız. Ingrid etkinliği de gelecek galiba yakın zamanda. İşte bunları işte yavaş yavaş topluyoruz bir yerlere. Soulstone'lara, reset book'lar geldikçe. Bakalım. Hayırlısı. Şunun daha yeteneklerine basalım. Daha hala kaç kristal lazım? altı kristal daha lazım. Niye o kadar fazla lazım? Normalde on, onla fulleniyor zaten. Galiba hiç basmamışım daha önce. Yani hiç basmamışız. Bakalım. Belki diğer hesaba, e, güzel şeyler çıkar. Tabii onun da çıkması çok önemli değil ama yine de gön-, gönlümüz, gö-, gözümüz şenlenir. Bakalım hayırlısı. Şimdilik bu hesaptaki summonlarımız bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.